Arkadaşlar şimdi ben Fener diye bir uygulama var. Ben onu açtım. İşte <laughs> şimdi e, yüzüm beyaz gözüküyor. Kesinlikle bir makyaj ürünü ürünü kesinlikle bir makyaj ürünü değil. Ürünü diyorum ya. İki dakikadır. Kesinlikle bir makyaj ürünü değil arkadaşlar. <sighs> Neyse. Burada bir televizyoncuk var. Aslında bu şu anda ışıktan dolayı <laughs> değişik gözüküyor biraz. Öyle. Wow. <laughs> Evet, onu aldım. Neyse arkadaşlar, şimdi eğer e, yüzde otuz sekiz size harika bir video gelebilir. Yüzde otuz sekiz çünkü biz plaja gitmeyi düşünüyoruz. E, yüzde otuz sekiz size niye yüzde otuz sekiz e, diyorum? Bilmiyorum, belki telefonu yanımıza almayız. Ondan dolayı yüzde otuz sekiz diyorum. Ve bunun bakın ışığı yanabiliyor. Bakın yeşil. Yeşil ışık. Bakın. Harika değil mi? Şu an beyaz ışıktan görünmüyor olabilir ama ben gayet iyi <laughs> görüyorum, siz merak etmeyin. Yeşil bir ışık yanıyor. E, göremiyorsunuz zaten, merak etmeyin. Bu arada bu ışık da şu anda biraz da ışık olabilir. E, madem dedim hani e, ışığımız yok, ben de telefondan ışık açayım dedim. <laughs> Telefondan ışık açtım ben de böyle çekeceğim videoları artık arkadaşlar. Güzel bir kaliteli bir videoysa videoyu beğenin. E, bir de kanalıma abone olun. O şekilde e, çok güzel bir video gelecek yüzde otuz sekizde. O şekilde arkadaşlar, neyse. <laughs> Beni görebiliyor musunuz bilmiyorum çünkü telefon şu anda ters çevirdim yani. Düz, düz ters oldu. Çünkü arkadaşlar sebebini çünkü arkadaşlar sebebini söyleyeyim. Arkadan ışık geldiği için önden gelmiyor. Ondan dolayı bu şekilde yapmaya karar verdim. Bir dakika. Aa, ışık aldı gözüme çarptı. Neyse. Böyle. Yastık koyacağım. Oh. Tamam. Oldu arkadaşlar. O şekilde plaja gideceğim ve yüzde otuz sekizde harika bir video gelebilir. Bu arada e, televizyonumda e, bak bakın şimdi arkadaşlar. Arka kısmı açılabiliyor.
<laughs> Açamıyorum. Ah, açtım. Bakın arkadaşlar. <gasps> Bize para vereceklerdi. Şimdi sanırım geldim. Ee, amcam bize para verecek. Arkadaşlar bakın. Biz fakiriz. Yani biz biraz fakir olduğumuz için ben kendime YouTube kanalı açtım. Abone olun diye. Bizim bakın biz geldi şu anda. Sessiz olmamız lazım. Kirayı ödeyemedik. Ev sahibi onlar gelmiş olabilir. Şu anları dinleyelim bakalım. Beraber. Bir icraymış arkadaşlar. Bir icraymış.
Ne?
Şey, benim adı. Teyzem adı. Neyse arkadaşlar. Şimdi şuraya ah. Eh, eh, balık oldum. <laughs> Balık oldum dedim. Yanlışlıkla arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hadi. Işık.